Bugünkü videoda satış dünyasında neredeyse hiç konuşulmayan ama müşterinin satın alma kararını sessizce yöneten çok güçlü bir gerçeği açıklayacağım. Psikolojik satın alma telkinleri. Bu telkinler müşterinin bilinçaltını etkileyen ve satın alma kararını tetikleyen görünmez sinyallerdir ve çoğu satışçı bu sinyallerin farkında olmadığından farkında olmadan satışta direnç oluşturur, müşteriyi kaçırır veya kararsızlığa sürükler. Oysa profesyonel satışın en üst seviyesinde satışçılar açık bir ikna girişimi kullanmaz. Bunun yerine psikolojik telkinler ile müşterinin kendi kararını vermesi için zihinsel bir yol açar. Bugün size sahada on yedi yıldır defalarca test ettiğim ve satışçıların yüzde doksanının asla bilmediği bu telkin mekanizmasını anlatacağım. Öncelikle şunu anlamamız gerekiyor. İnsanlar satılmayı sevmez ama satın almayı sever. Bu cümleyi yüz kere duymuş olabilirsiniz ama asıl sorulması gereken şey şudur. Peki insanlar satın almayı neden sever? Bunun cevabı çok basit ama çoğu satışçı bunu gözden kaçırır. Çünkü satın almak, zihinde güçlü olma, kontrolü ele alma ve kendi kaderini belirleme duygularını tetikler. Yani insanlar aslında bir ürünü değil, kendi karar verme özgürlüğünü satın alır. Bir satışçının görevi ürün itmek değil, müşteriye kendi kararını bulması için zihinsel alan yaratmaktır. İşte psikolojik telkin dediğimiz şey tam olarak burada devreye girer. Birinci telkin, kontrol telkinidir. Satışçı müşteriye kontrol hissi verdiğinde müşteri daha kolay karar verir çünkü beyin baskı algıladığında otomatik olarak savunmaya geçer. Ancak kontrol verdiğinizde karar mekanizması açılır. Basit bir cümle bile müşteride kontrol telkini yaratır. Bu tamamen sizin kararınız. Bu cümle müşteriye şunu söyler: ben seni yönlendirmiyorum, sadece anlatıyorum ve o anda müşteri psikolojik olarak savunmayı bırakır. İnsan beyni özgürlüğü sever ve özgür hissettiğinde satın almaya daha yatkındır. İkinci telkin, aidiyet telkinidir. İnsan zihni kendini bir grubun parçası olarak gördüğünde daha hızlı karar verir çünkü sürü psikolojisi beynin en eski hayatta kalma mekanizmalarından biridir. Sizin sektörünüzdeki pek çok firma şu çözümü tercih ediyor dediğinizde aslında müşteriye yalnız değilsin, doğru yoldasın, senin gibiler bunu seçiyor mesajını verirsiniz. Bu bir baskı değildir, beyne verilen bir güven sinyalidir. Ve unutmayın, insanlar yalnızca ürün satın almaz, doğru tarafta olduklarını hissetmeyi satın alır. Üçüncü telkin, uzmanlık telkinidir. Müşteri, karşısındaki kişinin uzman olduğuna inanırsa direnç düşük olur çünkü beyin uzman görüşüne doğal olarak daha yüksek değer verir. Bu bir otorite eğilimidir ve psikolojide heuristic shortcut olarak geçer, yani zihinsel kestirme. Bir müşteri sizi uzman olarak gördüğünde detaylarla uğraşmak zorunda kalmaz. Beyni otomatik olarak bu kişi biliyor, onun önerisini uygulayabilirim der.
Bunu yaratmanın yolu sert konuşmak değil, sade ve net konuşmaktır. Unutmayın. Az bilen karmaşık anlatır, çok bilen sade konuşur. Sadelik uzmanlık telkini yaratır. Dördüncü telkin, gelecek projeksiyonu telkinidir. İnsan zihni geleceği hayal ettiğinde, o hayalin içindeki çözümü gerçek kabul etmeye başlar. Bu yüzden satışta şu tür bir ifade çok güçlüdür. Bu çözüm uygulandığında üç ay içinde operasyonel anlamda ciddi bir rahatlama göreceksiniz. Müşteri bunu duyduğunda zihninde bir sahne oluşur ve bu sahne kararı tetikleyen bir ön deneyimdir. Zihin bir şeyi önceden yaşadığında onu gerçekleştirme ihtimali yükselir. Bu yüzden geleceği resmetmek satışta bir telkindir. İnsanlar geleceği satın alır, ürünü değil. Beşinci telkin ise karar yorgunluğu telkinidir. Bu telkin, müşterinin zaten karar vermekten yorulmuş bir zihne sahip olduğunu kabul ederek yapılan bir iletişim modelidir. İnsan beyni gün içinde ortalama otuz beş bin karar verir ve bu kararların yükü arttıkça karmaşık kararları ertelemeye başlar. Bir satışçının görevi, müşterinin kararını karmaşıklaştırmak değil, sadeleştirmektir. Aslında baktığınızda üç seçenek yok, tek bir doğru seçenek var cümlesi müşteriye zihinsel yükün azaldığını gösterir. Müşteri daha az seçenek gördüğünde daha hızlı karar verir çünkü basitlik beyne rahatlama hissi verir. Altıncı telkin güven telkinidir. Satışın yüzde sekseninin güven, yüzde yirmisinin tekniktir. Müşteriye sizin yerinizde olsam ben de bunu seçerdim dediğinizde aslında ona empati değil güven verirsiniz çünkü insan beyni karşısındaki kişinin kendisiyle aynı zeminde olduğunu hissettiğinde direnç göstermeyi bırakır. Güven fiyatı bile etkisiz hale getirir. Güvendiğiniz birine daha yüksek bir bedel ödersiniz ama güvenmediğiniz birine düşük fiyatı bile pahalı bulabilirsiniz. Bu yüzden telkinlerin en güçlüsü güvendir. Yedinci telkin duygusal uyum telkinidir. Bu, müşterinin duygu durumuna uyumlanmak demektir. İnsanlar mantıkla düşünür ama duygu ile satın alır. Müşteri bir şeyden şikayetçi ise onu hemen çözmeye çalışmayın, önce duygusunu yansıtın. Anlıyorum, bu durum gerçekten yorucu. Bu cümle bile müşterinin beynine şu telkini verir. Bu kişi beni anlıyor. Anlaşıldığını hisseden müşteri satın almaya daha yatkın olur çünkü zihinsel savunmasını indirir. Sekizinci telkin, sessizlik telkinidir. Evet, sessizlik bir telkindir. Fiyatı söyledikten sonra veya kritik bir soru sorduktan sonra sessiz kalmak, müşterinin beynine şu anda düşünmen gerekiyor mesajını gönderir. Sessizlik baskı değildir, zihinsel bir yönlendirmedir. Karar sessizlikte oluşur çünkü beyin gürültüde düşünemez. Sessizliği yöneten satışçı, kararı yöneten satışçıdır. Dokuzuncu telkin kayıp telkinidir. İnsanlar kazanç elde etmekten çok kayıptan kaçınma motivasyonuyla hareket eder. Bu yüzden bu çözümle kazancınız artacak demek bile çoğu zaman etkili olmaz.
Ama bu çözümü uygulamazsanız çok büyük zaman kaybediyorsunuz demek, müşterinin beyninde çok daha güçlü bir alarm etkisi yaratır. İnsan potansiyel kazancı hissettiğinde motive olur ama kaybı hissettiğinde harekete geçer. Ve onuncu telkin, kendilik telkinidir. Bu telkin, müşterinin kendi kimliğiyle ilgili verdiği bir kararı güçlendirmektir. Müşteri kendini yenilikçi biri olarak görüyorsa, bu çözüm yenilikçi firmaların tercih ettiği yöntem demek telkin oluşturur. Müşteri kendini tasarruf odaklı biri olarak görüyorsa, bu çözüm maliyet optimizasyonu isteyen firmalar için tasarlandığı demek telkin oluşturur. İnsanlar kendi kimliklerine uyumlu kararlar verir. Satışçının görevi, müşterinin kimliğini görmek ve onunla uyumlu mesaj vermektir. Tüm bu telkinler aslında şunu gösteriyor: satış, sözlerle yapılan bir mücadele değildir. Zihinsel bir yolculuğun doğru şekilde yönetilmesidir. İnsanlar ürün satın almaz, hissettikleri güveni, geleceği, kontrolü, basitliği, aidiyeti ve kendi kimliklerini satın alır. Satışın kara kutusu psikolojidir ve psikolojiyi bilen satışçı piyasada her zaman öne geçer. Benim on yedi yıllık kariyerimde ister Avustralya'daki mühendislik döneminde, ister Türkiye'de Festo'daki on iki virgül beş yıllık teknik danışmanlık sürecimde, ister bugün I O T sektöründe satış müdürü olarak çalışırken gördüğüm tek gerçek şu oldu. Müşteri ikna edilmeyi değil, anlaşılmayı ister. Telkin ikna etmek değildir. Müşterinin kendi kararını bulmasına rehberlik etmektir. Bugün öğrendiğiniz psikolojik satın alma telkinleri, satış kariyerinizde fark yaratan görünmez güçlerdir. Bu teknikleri kullanmaya başladığınızda müşterilerin size daha hızlı güvendiğini, daha az direndiğini ve kararlarını daha net verdiğini göreceksiniz. Satışın gerçek ustalığı teknik bilgi değil, insan zihnini doğru okumaktır. Siz de bu ustalığa adım attınız.